Değerli izleyenler, arkadaşım Emirkaptan ile birlikte bugün Bandırma sınırları dışına çıkalım istedik ve Edincik'e geldik. Edincik Şehir Kulübü'ndeyiz. Yanımda Edincik'in iki canlı tarihi var. Sayın Hüseyin Turuplu ve Sayın Hayrettin Oktay bizimle birlikte. Şimdi onlarla Edincik'i konuşacağız. Geldikleri Kavala'yı ve Romanya ile ilgili anılar, izlenimlerini konuşacağız. Hüseyin amca merhabalar, nasılsınız?
Allah şükürler olsun. İyi şükür. Çok şükür.
Şimdi yaşınız kaç? Herhalde Edincik doğumlusunuz.
Şimdi ben 85, 86 ama 85 doğum geride geçiyor.
85 yaşındasınız.
85, 1929 doğumluyum. 1929 doğumluyum.
Kavala'dan geldi değil mi aileniz?
Bizim ailemiz oradan gelme buraya. Mubadil olarak.
Mübadil.
Mubadil. Yani oradaki malları bizim, öyle söylüyordu babam. Bizim mallarımız onlara kaldı. Oradan da diyor, bize de buradan diyor, ona mukabil buradan diyor mal verdiler. Anladın mı? Ev verdiler, efendim arazi verdiler, bahçe verdiler. Anladın mı? Tarla verdiler. Yani burada Atatürk bizi orada mubadil ediyor buraya.
Evet, evet.
Yani 1924'te Atatürk'ün mubadile anlaşma oluyor.
1924 yılında.
Demek ki bu Lozan Anlaşması'nda oluyor bu anlaşılan bu.
Evet, evet.
Anladın mı? Evet. Orada da diyor işimiz iyiydi diyor. Yani köyümüzde diyor, geçimimiz de iyiydi ve oradaki diyor yani hırs şeylerle, Yunanlarla diyor beraber yaşadık orada diyor. Birbirimize de güzel geçiniyorduk diyor, anladın mı? Birbirimize diyor hiçbir şeyimiz yoktu diyor. Birbirimize böyle çok diyor alışveriş yapıyorduk diyor yani. Birbirimize çok mutluyduk diyor yani.
Evet, evet.
Hatta bunların keçilerle beraber geldiler buraya.
Evet, hayvanatı.
Hayvanlar mı? Keçi?
Hayvanatlar öyle mi? Ha, evet, evet,
Evet, keçi
Tabii ha,
evet,
sürüsü vardı
bizim
evet, evet,
bunlardan.
ve
Böyle.
evet, evet.
oradan Atatürk'ün emriyle o zaman ne kadar canlı hayvanımız varsa keçi koyun hepsi gemi gelmiş, anladın mı? Bunların hepsini onları da almışlar. Hiçbir şey bırakmadılar diyor bize diyor.
Hmm, hmm, hmm,
Canlı namda bir şey bırakmadı. Gemiler geldi. Bizi aldıktan sonra diyor hayvanatımızı da getirdiler buraya diyor.
hmm, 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 hmm.
Hayvanatımızla geldik diyor. Hani çok rahat geldik. Bir engelle karşılaşmadık hiç diyor.
Evet, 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 evet.
Anladın babamın anlatı.
Her türlü kolaylığı sağlamışlar.
Her türlü kolay sağlamış, anladın mı? Hatta babam Atatürk'e bile dua ediyordu, anladın mı?
Evet,
Anladın mı? Yani bizi oradan aldı da buraya getirdi diye hani böyle dua ederdi babam.
evet, evet.
Anladın mı?
Peki Hayrettin amca sizin Romanya galiba değil mi? Köken Romanya'dan gelindi.
Esas Kırım.
Kırım, evet.
Kırım. Kırım'dan Roma'ya gelmişik. Sonra Romanya'dan buraya az kalmışlar Romanya'da. Buradan buraya gelmişik. Buraya gelmişik ama biraz da harpten yeni çıkmış durumlar karışık vaziyet o zaman. Biraz hiçbir tek devletin yardım görememişler.
Hatta 40 hane burada bir devahanı vardı. Devahan'da yatıp kalkmışlar yaza kadar. Yazın günde bunlara şu karşı tepeden
Onlar çok çile çekmiş bunlar. Bizimkiler öyle değil yani, bizde yok.
Evet, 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 evet.
Kayalı Mağarası'ndan yer göstermişler, pırnalları kesmişler, toprağından kerpiç kesmişler, iki göz oda yapmışlar, İçeriye gitmişler, daha aşağıda sazlık vardı. Sazlıktan saz kesmişler, geri evlerine saz örtmüşler, içerisine girmişler.
Dölden. Öyle saz var ya.
Bu şekilde erkekler hepsi gelirim askere gitmiş tabii. Bir ihtiyarlarına kadınlar kalmış. Kadınlarına söyledim.
Sıkıntılı günler.
O günler geç atlatmış yani.
Sıkıntılı günler atlatın. Evet, evet, evet.
Çok acılı günler yaşamış bunlar diyor. Bizimkiler öyle değil diyor. Biz Allah razı olsun diyor. Biz çok rahat geldik diyor. Bize buradan diyor ev verdiler, mal verdiler. Hayvanatımız da diyor burada diyor mera çok diyor kapıdan da falan diyor. Çok rahat ettik diyor yani geldik burada diyor. Hiçbir çile çekmedik diyor.
Evet, evet.
Anladın mı?
Peki Hüseyin Bey, eski Edincik nasıldı? Bugünkü Edincik nasıl?
Şimdi eski Edincik şöyle anladım ben. Tabii o zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin en fakir zamanı Edincik bizim gene geliri iyiydi bizim gene burada. Böcekçilik vardı, zeytincilik vardı, bağcılık vardı. Bizim buranın halkı pek yoksulluk görmedi yani. Anladın mı?
O ben anlatayım onu.
Hı, buyurun, buyurun.
Şimdi Edincik 1924'te buraya göçmeye geliyor mübadil geldikten sonra burada tabii çok durum harpten çıkmışlar. Yunan 1922'de buradan gittikten sonra
Bizimkiler de harpte gitmiş ihtiyarlar hepsi
Hı, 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 hı.
vatan yakmışlar.
babam anlatır.
Yunan gelirken Karacabey'i, Bandırma'yı, Erde bütün yakmışlar hep yanık içerisinde. Şimdi buraya geldik 1927'de ben askere, 1920 asker şey aldılar. Okula, birinci okula gittim ben. Birinci okulda o zaman eski Türkçe okunuyor. 2 ay eski Türkçe okudum ben.
Benden daha eski bu da.
Eski Türkçe.
Tabii, tabii.
Ondan sonra yeni yazı çıktı. Yeni yazı çıktı fakat öğretmenler de yazı bilmiyorlar o zaman. Onlar Bandırma kursları, Bandırma kursa gittiler. Biz orada ondan sonra işte son sınıfında 5 kişi hoca, <laughs> işte 5 kişi mezun, 12 kişi mezun olduk. Biz 3 arkadaş buradan gittik, Bandırma'ya ortaokula yazılmaya gittik. Bandırma okul açıldı. O zaman Bandırma ortaokulu yok. İlk defa Bandırma'da okul açıldı. Şimdi oraya yazılmaya gittik biz. Şimdi Karacabey, Susurluk, ondan sonra Manyas, Gönen, Erdek, Marmara, bütün hepsi oraya geliyorlar. Yok başka okul yok. Bir tek Bandırma'da var.
Bandırma okul mezunuyuz biz. 1936-37'de mezun olduk Bandırma Ortaokulu'ndan. Okul yok gideceğimiz.
Üç kişi buradan mezun oldu buradan.
Gitme okulumuz yok.
Üç kişi.
Üç kişi.
Üç kişi söyle onu da.
Evet.
Evet. Kimlerdi diğer üç kişi mezun olmuşsunuz?
Evet.
Kimlerdi diğer mezun olanlar?
Şimdi mezun olduktan sonra Mehmet Aytekin,
Evet Aytekin.
Ahmet
Evet.
Ahmet Nalbantoğlu,
Nalbantoğlu.
Nalbantoğlu. Evet. Evet.
o da İhsan, şeydi, o öğretmen oldu işte, onun şimdi soyadlarını bilemeyeceğim
Öğretmen olduydu evet.
Evet.
onların işte.
Dört kişi oldu.
Sonra Emin Kırımlı, avukat Emin Kırımlı,
Avukat Emin Kırımlı. Evet.
Ticaret Bakanı İslimyeli, Zeynep İslimyeli, bizim o gayet iyi kardeşim benim İslimyeli,
Fenli isim yeri. Evet, evet, evet.
Bak o zamanlar bunlar kaldı.
Evet. Evet.
Cemal Ögen, Cemal Ögen, işte böyle daha birkaç tane bunlar böyle.
Cemal Örgen, evet. Eski senatör. Evet. Evet, evet. Peki öğretmenleriniz nasıldı? İyi miydi? Okul müdürü kimdi? Hatırlıyor musunuz?
Hasan Özbay.
Hasan Özbay. Ha, Motor Hasan derlermiş.
Son.
Öyle mi? Hasan, <laughs> Motor Hasan.
Ama o kadar da şeyde meraklı ki böyle akşam olur, bütün
Evet. Evet. Evet.
Daha canlı canlı tarih bu, anladın.
Bandırma şeyleri gezer. Gezen
Evet,
Ben bu kadar bunun
talebeler var mı yok mu diyerekten.
evet, evet.
kadar pek bir şeyim yok benim.
O kadar geziyordu böyle.
Evlerde kontrol ediyormuş. Geziyormuş. Motoru mu vardı? Neden Motor Hasan?
Yok mu? Kendisi geziyordu. Motor nerede o zaman?
<laughs> Hareketli olduğu için Motor Hasan diyorlardı.
Ha, evet, motor diyorlardı.
<laughs> Evlerde kontrol ediyoruz çocuklara. Ders.
Evleri kontrol ediyordu, sokakta geziyorlar falan diye temizdi.
Evet, evet. Evet,
Muhterem adamdı.
evet, evet, evet.
Çok temiz adam, Allah rahmet eylesin.
Arif amca siz Hüseyin Beylerden ailece daha önce geldiniz değil mi Edinci'ye?
Onlar
Tabii ki.
Tabii tabii tabii.
Tabii ki öyle olma.
önce
Önce onlar geldiler.
1993 göçmeniyiz.
Onlar bizimkiler 1893 mü bize 1924 bizimkiler bak arada ne kadar zaman var.
Evet, evet. 1893 biri, biri 1924. Tabii önce o aile geldi.
Evet.
Tabii, tabii. Peki şimdi dediniz ki Edincik'te eskiden ipek böcekçiliği vardı, işte meyvacılık var. Hepsi bitti. Neden bitti Hüseyin Bey?
Şimdi bilhassa anladın mı?
O günleri arıyorsunuz değil mi önce?
Tabii o günler bizim çok güzel yani Edinciğimiz, hatta Edincik'in adı çıktıydı o zaman. Yeşil Edincik.
Neşe, neşe.
Tabii ya.
Anladın mı?
Evet.
Ben bir mevzuyu anlatayım.
Tabii.
Geçtim bak.
Buyurun.
Yeşil Edincik, anladın mı? Küçük Almanya diye geçiyordu burası.
Hı, evet, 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 evet.
Anladın mı? Orası o kadar güzeldi yani memleketimiz. Fakat bu tavukçuluk falan çıktı buradan. Anladın mı? Tavukhaneler bir de ne bağ ne bahçe kaldı.
Hepsi bitti.
Hepsi anladın mı? Bir şey yaptı.
Evet.
39-40'da, 41'de ben kasaplık yapıyorum burada.
Tavukçuluk kadar.
Hmm.
Bir öğretmen tayin olmuş buraya. Öğretmen okula. Öğretmen geldi bana dedi ki, ya Edinci'ye tayin oldun. Şöyle bağlı, şöyle meyveli, şöyle güzel, şöyle bir yere gidiyorsun ki cennet, cennet dediler diyor. Geldim buraya diyor. Ne üzüm satıyor ne bir şey diyor, bir şey yok diyor.
Hiç bir takım üzüm görmedim.
Bağlar var ama
Bana
Ki o meşhurdu üzümü, değil mi?
meşhur üzümü, siyah üzümü.
meşhur siyah üzüm, siyah üzüm.
Siyah üzüm değil mi? Evet, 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 evet.
Dedim ki, bak dedim, müdür bey, öğretmen bey dedim, bak sen şimdi bir sepet alacaksın.
Evet.
Böyle küçük bir sepet dedim, 3-5 kiloluk. Komşuya diyeceksin ki, bana gidelim bana bir sepet üzüm getir, kaç parası parasını vereceğim dersin. O sana getirir. Burada üzüm satılmıyor ki, burada bağ olmayan kimse yoktur dedim.
Acaba evet.
Üzümü kime satacaksın? Esnaf üzüm getirmiyor.
Evet, evet, evet.
Şimdi bak <laughs> işte bir hafta sonra geldi bana.
Güzel.
Ya dedi, senin dediğini yaptım dedi. Sepet alıveren komşuya dedi. Evim üzüme dolu fakat bu sefer para da almıyorlar. <laughs> Böyle bir şey geçti yani.
Evet, evet, evet.
Şimdi durumu ne diyeceğim?
Evet, evet.
Bizim o zaman bizim burada koza borsası açılıyordu.
Pazar borsası.
Bak, koza borsası açılıyordu ve bütün bu Gelibolu'nun köyleri var ya, deyiver ismini şimdi.
Şimdi Bursa'dan sonra en büyük koza borsası burada açılırdı.
Ha, evet, evet.
Bu
Bak ta diğer şeyden, Tekirdağ'dan, Mürefte'den, Karabiga'dan, Gönen'den, Manyas'tan bütün koza burada satılır gelirdi.
buraya geliyordu hepsi. Koza burada satılıyordu.
Hı hı hı.
Kozalar buradan Bursa'ya gidiyordu.
Her akşam kamyonlarla burada koza giderdi.
Ha, ondan sonra bağcılık ona keza. Çok güzeldi. Ben bahçeler de çok güzel bakıl yapılıyordu, hizmet ediyordu. Buranın halkı o zaman tabii çok çalışıyordu. Çalışmakla her şey kazanılır ya. Çok o zaman yani, fakat şimdi öyle bir şeyler oldu ki anladım, zeytinlikler de çiğ kaldı. Gençler de anladım, gençler de şimdi yeni erişen gençler pek işi de sevmiyor anladım şimdi ben sana söyleyeyim. Bunu hatta bunu ben Almanya'da da bunu işittim, Avrupa'da da öyleymiş yani gençler hani pek ziraat işini anladım ben.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şimdi Bağkur var ya şurada.
Evet.
Bağkur fabrikası ta Sazlıdere'ye kadar bu olan zeytinlik. Bütün bu zeytinlik kazmayla kazılırdı. Elle. Elle
Bağlar da öyle.
Hmm,
Bağlar,
kazma yapılırdı.
bağlar da öyle.
dutluklar iki sefer ya.
Senede iki sefer. O kadar da bağ vardı.
Bağlar, dutluklar.
O kadar da bağ tutuklar
Hepsi
Evet, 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 evet.
var. O da tuttu ta Akçeşme'den, ta arkasına.
senede iki sefer bir kara kazma bir de ikileme oluyordu.
Bunlar da elle kazmayla kazıldı senede iki sefer.
Ha, ha.
Evet.
Ondan sonra ipek böcekçiliği.
Evet, evet.
İpek böceği, bütün vatandaş burada ipek böceği tutardı. Onlar da gene sırtla taşırlardı, şeyler, eşeklerle taşırdı şeyleri.
%90'ı burada böcek bakıyordu Edincik.
%90, %90 bakardı, evet. Peki yine o dönemlerde düğünleriniz çok güzel olurmuş.
Tabii, tabii, tabii.
E, o, o, o düğünlerden biraz keşkek değil mi?
O da öyle.
Çok meşhurdu.
Ya keşke gel.
Biraz o düğünleri de anlatın bize bari.
Ya keşke anladım tabii.
<laughs> Evet. Nasıl olur düğünler?
Düğüne şimdi Dübekler vardı eskiden.
Evet.
Şey dövmek için.
Hı.
O dübeklere şimdi damat bir şeyler kalır veyahut da bir alır oraya koyar.
Keşkek burada dövülüyordu o zaman.
Üç beş delikanlılar gel orada dübekle keşkek
Evet, evet.
Buğdayı dövüyorlar, keşkek yapıyorlar.
döverler. Onu döverler.
Ha, evet, evet.
Ondan sonra onu alırlar, kadınlar güzelce şey yaparlar ve yemek gündüz erkeklere bütün memleket herkes birbirini tanıdığı için çok muazzam olur.
Evet, evet.
Böyle belki 8-10 sofra kurulu, bütün herkes yemek yer orada. Ondan sonra akşam da kadınlara, onlar da öyle şey yapıyorlar falan diye. Sonra ayın yapılır, toplar kızlar. Beyitler söyler, şeyler söyler. Sabaha kadar devam eder bu şey. Sonra
Aklınızda var mı o manilerden hiç birkaç tane? Edincik manisi, türküsü. <laughs> Hatırlıyor musunuz?
çok ama şimdi
Çoktur da hiç hatırlamıyorsunuz.
şu anda hatırıma gelmiyor.
Hatırlayamadım.
Şu an hatırıma gelmiyor.
Tabii o dönemlerde evlerin altı da depoymuş galiba. Düğünler işte sözler falan da o yerlerde yapılırmış öyle mi daha çok? Evet.
Evlerde ya evler, hep evlen evlerde, evlen için evinde yapılıyordu. Evlerde yapılıyordu düğünler. Hep evlerdeydi, içeride.
Ev bahçelerde yap, evlerin bahçelerinde yapılır.
Evet, evet.
Evlerin bahçede, evlerde anladım.
İçeri girer akşam şeyden sonra şöyle girerler.
Hani böyle şimdiki gibi yani oraya gideyim, düğün salon tutayım, bunlar böyle bir şey yok.
Evet, evet.
Herkes anladın evinde düğün oluyordu.
Evet.
O zaman tabii at arabaları vardı. Gelinler anladın at arabasından gidiyordu.
Tabii tabii.
Yaylı arabalar vardı.
Tabii. Her sene yerler var.
Anladın mı? Yaylı arabalar vardı. Çift beygir anladın mı? Gider anladın böyle gelin bundan gider gelirdi. Hatta Bandırma'ya bile anladım Bandırma'ya bile vasıta yoktu da yaylı arabalar gidip geliyordu. Öyle değil mi hacı?
Evet, evet.
Ya.
Zeyt, evet.
Şimdi kadınlar da kendi aralarında ahenk yaparlar. Anladın mı? Şöyle bir o zaman çabuklar bir şey, bir büyük bir şey koyarlar, bir şey alırlar, siniyi birisi çevirir, birisi öyle kızlar ona mani söylerler.
Hı. Aa, <laughs> güzel.
<laughs> Mani söylerler.
Evet, evet, evet. Zeytincilik de çok fazlaydı o zamanlar değil mi?
Hayır, aynı zeytin bahçeleri gene bu bahçeler. Şimdi daha çoğaldı, ekilenler oldu çok şimdi de. Yalnız bahçeler çok bakılıyordu.
Hmm.
Yani böyle yani bir kazılmışın içinden yani senin geçmene bile yani bir komşunun geçmesine razı olmuyordu. O kadar yani dikkat ediyordu böyle. Yani şey, iz yap bırakacağım diye yani.
Hmm.
Çok bakılıyordu bahçeler, hizmet ediliyordu ama insan gücünden kara kazma şimdi bir de ondan sonra ikileme çıkıyordu. Bağlar öyle iki sefer, dutluklar iki sefer, zeytinlikler iki sefer, kara kazma ikileme. Anladın mı? Ama o zaman da çok da güzel yani anladın mı? Güzel bereketler alınıyordu. Çok da güzel yani ne bileyim.
Bakılıyordu, bakılıyor mallara.
O zaman da Her şey bir şey anladım hormonlu değildi. Şimdi görüyorsun işte anladım şimdi görüyorsun. O zaman hep anladım hayvan gübresinden böyle anladın mı? Yani her şey böyle oluyordu. İlaç.
Zeytin her şey mücadelesi olur.
Ha, sen güzel.
Sırt tulumbaları var.
Onu söyle ha, tabii ben de söyledim.
Herkes eşeklerine giderler. Herkes sırayla sırt tulumbalarından giderler.
Ha, sırt tulumbalarıyla. Ha.
Bütün şeyleri böyle bir grup olur ama bunu şey alır, şey alır, bekçi kopar şeye ben söylüyor da.
Evet, evet, evet.
Bekçi koruma nezaretinde her şey bir grup
Aa, evet, evet, evet. Evet.
Yani
yaparlar ve 15 kişi ya 20 kişi
devlet yaptırıyor bunu.
Devlet yaptırıyor. Evet, evet, evet.
bunlar devamlı ama milletin kendisi geliyor
Ha,
Yani geliyor.
oraya.
bak onu da söyleyeyim sana.
Başında bulunuyor yani. Evet, evet, evet.
Ne yapıyordu biliyor musun? Sinek. Şimdi hani sinek zeytine vuruyor ya diye anladın ya, kurt yapıyor içinde. Şimdi şöyle her ağaca böyle bazı bir dalına ya bir tepne koyuyordun.
Güneş gören dalına.
O anladın oraya sıkıyor. Orada sinek geliyor anladın tatlı. Orada ona konduğu zaman sinek orada ölüyordu yani. Anladın mı?
Hmm.
Ağacı adam akıllı yıkamıyorlardı.
Yok, yok.
Şimdi öyle değil. Şimdi ağaçlar ta tepeden tırnağa kadar yıkanıyor.
Evet.
Hem kaç sefer, 7, 5, 6, 7 sefer ilaç atılıyor.
Evet. Tabii su
Sarnıçlar.
zeytini vardı değil mi? Su zeytini çok önemli.
Hep bizim Edincik olduğu gibi umumiyetle anladım su zeytinidir
Edin tamamen su zeytini. Su zeytini.
Su zeytini, evet.
Edincik. O erdek, o yelek, o anda anladım ona erdek hariç.
Yerde kardeş.
Sarnıçlar var mıydı?
Olmaz mı?
Sarnıçlar.
Çoğu kişinin evinin altında sarnıç, bir de fıçılar değil mi?
Fıçılar Fıçılar vardı.
Sarnıç fıçı değil mi?
1 tonluk, 2
Hayır değil,
He.
tonluk fıçılar vardı.
kuşaklı fıçılar var, çok büyük fıçılar
Tahta, çemberli.
Ha, ha, evet.
vardı burada. Anladın mı?
Sonra sonra çıktı.
5 tonluk, 8 tonluk,
Önce fıçılar vardı.
Evet.
Ha.
7 tonluk, 8 tonluk, 5 tonluk, Gardanın orada ne fıçılar vardı.
En fazla 5 tonluk oldu.
Bunlar hepsi köreldi gitti bunlar hepsi. Sonra sarnıca döndü iş.
Evet.
Alafranga'dan.
Peki eski Edincik insanı birbirine daha mı çok bağlıydı? Bugüne göre.
Efendim?
Bugüne göre Edincikliler daha mı çok birbirine bağlıydı diyorum.
Tabii canım, tabii birbirini seviyorlar. Şimdi particilik çıktı 1946'da. Parça parça millet şey yapma başladı. Halk Partisi, Demokrat Parti birbirini şey yapma başladılar falan.
Tabii de orada bir parçacık bir şeyler.
Siyaset biraz diyorsun, bağları kopardı.
Yani siyaset böyle oldu.
Siyaset burasını bozdu o zaman.
Siyaset biraz diyorsun.
Sonradan yeniden gene düzeldi yani. Anladım böyle oldu.
Evet, evet.
Anladım bu da öyle oldu. Hacı'nın dediği gibi.
Evet.
Anladım. İhtilaller falan oldu. İşte bir şeyler oldu anladın mı? Tabii millet ikiye bölüyor. Sonradan gene kardeş gene sarıldı birbirine. Komşu komşuya yani küstüler yani böyle. Öyle bir devir geldi. Ondan sonra çok gitmedi bu. Ondan sonra gene kucaklaştı.
Tabii, tabii.
Bir de eskiden güreşler de olurmuş burada değil mi? Yağlı güreşler.
Tamam oluyordu.
Ben 50'de Gençlik Kulübü Başkanlığı yaptı, Spor Kulübü Başkanlığı iken biz burada Hamdi Pehlivan vardı, Gönen Hamdi Pehlivan, yağlı güreş, Türkiye başaltı şampiyonu
Buranın meşhur Hamdi Bey'in başaltı.
Evet. Hamdi Pehlivan.
Hamdi Pehlivan.
Ha. Evet.
Onu gönderdik İstanbul'a. İstanbul'dan pehlivan getirdi buraya. Burada güreş yaptık. Mersinli Ahmet, ondan sonra Hamdi Pehlivan, o zamanın 1948 senesinde Londra birinciliğini kazanan pehlivandan 5-6'sı getirdik buraya.
Öyleydi ya.
Burada güreş yaptırdık.
Acarlar var mıydı Acarlar?
Olmaz mı?
Kara Ali Acar, Hasan Acar.
Ha, Hasan Acar.
Onlar
Hasan Acar da o zaman, o da bizim emsal, benden zanneden bir yaş iki yaş. O da burada güreşti.
Güreşti mi Hasan Acar?
Daha delikanlı bir askerdi o
tabii.
Evet.
zaman. Askerken geldi, izinli geldi o da.
Evet, evet. Evet.
O da güreşti Hasan Acar.
Sabri gelmedi mi Sabri?
Şimdi onları
Tabii daha küçüktü o zaman.
Sabri Acar. Daha <laughs>
Edincik'in bir özelliği daha vardı. Ben de konuya katılayım.
evet.
Burada eskiden belediye zabıtası, temizlikçiler yollarda temizlik yapardı. Her ev kendisi sokakları pırıl pırıl temiz yapardı. O kadar yani şu civarın en temiz yeriydi Edincik.
Evet.
öyleydi, öyleydi.
Tabii.
Her ev, evet.
Halk kendi temizliyordu, yapıyordu.
Muhakkak evin önünü herkes süpürürdü.
Gayet şey olursa belediyenin bir çöp arabası vardı. Tek bir de beygir koşulu. Anladım, ondan gelip anladım, o gelip işte bir parça varsa bir şey onları alıp gidiyordu. Yani millet hep kendi kapısını kendi temizliyordu.
Evet, evet, evet.
Temizlerdi, katiyen bir şey yok.
Evet, evet.
Ama yalnız nedir işte?
Temiz yer.
Bizim o zaman Edincimizde, şimdi bak böyle mesela bak şimdi zeytincilik var değil mi? Böcekçilik var. Bağcılık da oldu. Çok güzel. Bir de herkesin evinde bir tane, iki tane ineği vardı. Bak şimdi.
Hı hı.
Yahut da keçi.
İneği vardı.
Hı hı.
Yahut da iki üç tane keçisi vardı, mahalle sürüsü. Ya üç, yahut da beş tane, 10 tane, üç, beş tane de koyunu vardı. Yani katiyen bundan yani dedi ki o şeyini de çıkarıyordu buradan. Yoğurdunu da yapıyor. Efendime söyleyeyim tereyağısını da yapıyordu. Hepsini yapıyordu anladım burada.
Evet. Eşekler de varmış her evde. Değil
Her
Her evde mutlaka.
mi? Mutlaka eşek varmış.
evde bir eşek. Zaten eşek anladım olmadı mı katiyen olmuyor. Çünkü
O zamanın traktörü.
ya o zaman ne traktörü
<laughs> Zamanın traktörü diyor Emir Kaptan.
Tabii.
canım ya.
<laughs> Doğru mu? Doğru mu?
Anladım. Bütün herkesin anladım. Herkesin bir tane bir beygiri olan var. Fakat eşek çoktu yani.
Evet.
Bütün işleri gören eşeklerdi.
Evet.
Anladım. O zaman öyleydi.
Evet. Evet.
Anladım.
Ah o eski günler diyoruz değil mi?
Ya yalnız ne bileyim biz şöyle diyeyim ben sana anladım mı?
Evet.
Çocukluğumuz öyle o günleri geçti de ben daha o günler bize hani bize daha iyi, bizim için daha iyi yani öyle değil mi Hacı abi?
Evet, tabii tabii.
Şimdi ben bir tarihte anlatayım.
Tabii.
Anladın mı?
Şimdi Edincik 1900 Yunan işgaline kadar, 19'a geldi Yunan işgal etti burasını. 19'da Edincik üçte biri Rum, üçte biri Ermeni, üçte biri Türk olarak.
Burası öyleymiş ya.
Öyleymiş o vakte kadar.
Bandırma da öyle her yer.
Hatta şurada bir cami Ebu Camisi, onun tarihini belki bilmişsinizdir.
Hmm.
1900, 1380, 53 sene evvel yapılmış İstanbul Fethi'nden. Ulu Cami var. İstanbul Fethi'nden 46, 86 sene evvel yapılmış. Yani o kadar eski tarihi.
Eski bir tarih tabii. Tabii.
<laughs> Estağfurullah.
Peki size çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağlıklı, uzun bir ömür diliyoruz.
Valla şimdi işte böyle yani anladın mı?
Evet.
Anlattıklarımız böyle.
Evet.
Gelmiş buraya anladın mı?
Daha çok hatıralar bu kadar.
Biz de burada doğduk, büyüdük. Babalarımız çalışkan insanlardı. Bunun da babaları çalışkan insan. Allah hepsini verdi burada.
Çok çok çok.
Rahatımız iyi şimdi. Çocuklarımızı okuttuk.
Sağ olun. Evet.
Yavrularımızı okuttuk.
Evet. Tabii biz size çok teşekkür ederiz.
Torunlar okuyor.
Bu anlattıklarınız bir artık bizim için çok önemli bir arşiv oldu. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Değerli izleyenler,
Yani.
İyi günler.
Emir Kaptan'la birlikte bugün Edincik'teydik. Yanımızda da Edincik'in iki canlı tarihi Sayın Hüseyin Turuplu ve Sayın Hayrettin Oktay vardı. Bir başka gün, bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.